Şimdi kızı düğünde gelinlik giymiş. Ben bundan razı mıyım? Değilim. Kimsenin keyfi, bak kızım o kadar üzüldü, balayına gitmiş de baba beni üzdü, şöyle yaptı babam bir şeyler. Ne yapayım? Laf dinleyeceksin. Laf dinlemezsen üzülürsün. Ben doğruyu konuşurum. Nefsimin aleyhine olsun. Ya lezine amenû, ey iman etmiş kullar, kûnû kavvâmîne lillâh, Allah için dik duranlardan olun. Şühedâ bil kıst, adaletle şahitlik yapın. Allah için kaim olun. Velev alâ enfusikum, kendi aleyhinize de olsa. Evil valideyn, ana babanızın aleyhine de olsa, vel akrabin, en yakın akrabanın aleyhine de olsa. Ben ne yapayım? Şimdi Ertuğrul Özkök takmış, damat papyon takmış. Dedim, yavrum dedim, takma sen bu kravat papyon. Takmış, ne yapayım? Benim vazifem ne? İyiliği emretmek, kötülükten ne etmek. Bizim oğlana kravat takmışlar, bizim Ahmet'e, zavallı çocuğa. Yular gibi. Bir çektim, koparttım. Dedim sen, ona lafım geçiyor. Elilen olan eli. Hurşit Efendi bir çekerdi kravatı. Adamın kravatını çıkaramazdı, yakayı keserdi. Buradan yakayı böyle cırt ederdi, kravat boşa düşerdi. Rahmetli Hurşit Efendi. Çıkart dedim şu çocuğun. Dayısı takmış. Ne taktın dedim şu kravatı? Müslüman işi mi kravat dedim sen. Ona gücüm yetti bak. Çocuğun kravatını çek. Şimdi kravat, bir daha ona şalvar da yaptırıyorum. Şalvarları var birkaç tane, büyüdü çok. Maşallah deyin. Ha, şalvar giydireceğim ona şimdi. Dedim şalvarla şöyle bir şey yok. Lafım geçene uygularım. Lafım geçmeyene ne yaparım? Nasihat ederim. Vaaz ederim. Başka ne yapayım? Biz bu kadar sene gelinlik şey, dün Hüsnü Mahalle çıkmış. 8 tefsire baktım diyor, gelinlik diye, yasak diye bir şey yok. Tefsirde yazmaz ki, yanlış yere baktım. Gitmiş kasaba, ayakkabı soruyor. Tefsirde gelinlik yazmaz ki, deli misin sen Hüsnü Mahalle? Bu fıkıhta yazar. Oradan belli adamın bir şey bilmediği. Tefsire baktım diyor. Ne alakası var? Ondan sonra gelinliğin tarihçesi bilmem nesi bilmem nesi. Örf'te var, Türk'te var, Acem'de var, diyor Arap'ta da var, var oğlu var. Bir de çıkarttı. İlk beyaz gelini kim giymiş? İngiltere Kraliçesi Victoria. Aldı mı şimdi? Belanı buldu mu şimdi? Gavurlara benzemek olmadı mı şimdi? Oldu. Kim bir topluma benzerse onlardan olur. Ben teşebbe bi kavmin fehve minhum. Bitti. Benzemeyeceksin. فَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Şirk koşanlara azıcık dahi meyletmeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Onları yakan ateş size de dokunur. Mevla buyurmuyor size yakar. Onları yakan ateş size de dokunur. Dokunur arkadaş.
Anam olsa doğru söylerim, babam olsa. Benim annem öyle derdi. İdama götürseler doğruyu söylerim Ahmet derdi. Böyle Allah kabrini nur etsin. Doğruyu konuşacağız. Doğru doğrudur. Öyle mi? Zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. Onları yakan ateş size de dokunur. Yapmamamız lazım böyle işler ya. Yapmamamız lazım. Bizi de üzmemek lazım tabii kardeşim. Akıllı olacak Müslüman ya. Ama ne yapabilirdik? Daha büyük fitne olmamak için ehven-i şer fıkha göre ne olur? Tercih olunuyor işte. Ne yapacaksın? Durum bu. Ondan sonra efendim düğünü yapan erkek tarafı. İşte davetlileri kim çağırdı, kim çağırmadı. Ben tabii bu kadar işin içinde bunları tanzim edecek bir durumum yok. Biz kendi halimizden birkaç kişiler çağırabildik. Bununla iktifa ettik. Efendim, diğer mevzulara girmişler, onu konuşuyorlar, bunu konuşuyorlar. Ahmet Hakan bugün işte kızı diyor çok şahsiyetli bir davranış sergiledi. Yani bana şahsiyetsiz demiş oluyor. Öyle diyor yani adam. Şahsiyetsiz olayım ben, mühim değil. Biz Kur'an'a, sünnete uyacağız. Yine bizim adımız ne oldu? Mağaradan çıktı. Hangi mağaradan çıktı oldu? Böyle. Siz bize gerici, yobaz, mürteci ne diyorsanız yakıştırın. Kafirlere benzemek yasaktır. Bitti. Caiz değil diyorum sana, fetva veriyorum sana ya. Hadis-i şerifte diyor ki muru bil maruf ve lem te'amelû bi. Kendin amel edemesen de iyiliği emret. Ve enhev anil münker ve lem tectenibû külle. Harama haram de, günaha günah de, mekruha mekruh de, yasağa yasak de. Sen hepsinden kaçamasan da doğruyu söyle diyor. Şimdi ben iki vebale girmektense teke indiriyorum işi. Neden? Doğruyu söylemekten bir vebalden kurtuluyor. Haram mı? Haram diyemem. Haram demek büyük iştir. Helala haram diyen kafir olur. Onun için Efendi Baba ne dedi? Oda dolusu altın verseniz bir sigara içirtemezsiniz. Oda dolusu altın verseniz sigaraya haram dedirtemezsiniz. Haram demek çok zor iştir ve büyük iştir evladım dedi. Nas lazım. Onun için haram diyemem. Burada gayrimeşru bir şey var diyemem. Yani haram manasında bir şey olmadı burada. Kimsenin elini tutma dedim. O lafımı tuttu. İnsanlar elini uzatır dedim. Ağa paşa da olsa dedim. El tutmuyorsun kadına, caiz değil. Tamam. Kızım o lafımı da tuttu. Ondan sonra dediklerimi kısmen yaptı yani. Geri kalan işte meselelerde biz lafımızı geçirebildiğimiz noktada kadın erkek asla bir masada oturmayacak. Ya ağası var, paşası var, işte zengini var, şusu var, ben karım nerede oturacak benim? Hiç anlamam, gelmem dedim. Artık neyse.
Hiçbir kadın erkeğin masasında oturmadı. Hiçbir erkek kadın masasında oturmadı. Bunları mümkün mertebe yaptım. Ama bundan sonrası bana ait değildi. Bana ait değildi. Ama ben kafirlere benzememe hususunda en büyük hassasiyeti gösteren bir şeyh efendinin müridiyim. Olmaya çalışan bir zavallıyım. Ve Efendi Hazretleri'nin bu husustaki hassasiyetlerini bilen ve anlatan bir insanım. 40 senelik hayatım bu mücadeleyle geçmiştir. Onun için, kızımın hatırı için, onun bunun hatırı için ben bu davamı ezdiremem. Efendim, o kırılacak, bu dağılacak diye iş yapamam. Doğruyu yeniden söylüyorum. Kimse bu işi örnek almaması lazım. Hocanın kızı, hacının kızı kimseye örnek değildir. Uyacağımız yer Kur'an ve sünnettir arkadaşlar. Fatıma Zehra'dır. Cübbeli'nin kızı örnek değildir. Muhammed Mustafa'nın kızı örnektir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Oraya bakacağız. Doğru mu? Doğru. Ne yapayım şimdi? Diyor ki şimdi bak diyor, yine cemaat artacak diyor. Hüsnü Mali diyor ki çok iyi beceriyor yahu diyor. Karı diyor ki yahu diyor beceremiyor bence diyor. Yok sen anlamazsın diyor. Çok iyi beceriyor diyor. Sanki biz burada rol yapıyoruz. Kim ister kızı hakkında böyle konuşmayı? Kim ister? Memnun muyuz yani bu konuşmayı yapmaktan şimdi? Razı mıyız yani? Kusura bakmayın. Tiyatro mu çeviriyoruz ha burada? Ben de bir babayım ama mecbur olduk. He, cesaret eder edemez onu bilmem. Ben doğruyu cesaret etmek zorundayım. Mecburum. Madem bu işe gittim, orada bulundum. Bulundumsa ben cemaatimin boynunu büktüremem. Cemaatimin boynu dik, alnı açık olsun, ben boynumu bükerim. Rezillikse rezillik. Allah beni affetsin. Kafirlere ben o zaman yılbaşından niye konuşuyoruz? Noel kutlamayın, hindiyi o gün yemeyin, bir gün önce yiyin, onlara benzemeyin, işinizi değiştirin, kafirlere benzememek, benzememek. Canım çıktı benim. Anti Noel şeyini ben çıkarttım bu memlekette. 25-30 sene evvel ilk külliyelerden evvel. Anti Noel toplantılarını başlatan adam benim ya. Anti Noel diye bir şey yoktu. Şimdi biz bu durumdayken kafirlere benzeme meselesine hassasiyet bu kadar önemliyken biz bunu nasıl şey yaparız? Victoria bilmem nenin işlerini biz nasıl alırız? Almamamız lazım. Efendimiz derdi, Rum düğünü gibi yapmayın, Ermeni düğünü gibi yapmayın. Efendinin nefesleri tükendi bu işi anlatmaya kurban olduğumun. Haram değil. Değil tamam. Ama hassasiyetlerimiz var. Niye biz kafirlere benzeyeceğiz ya?
Kafirler kahveyi bizden önce, Avrupalılar kahve içerken cübbe giyiyorlar. Fransızlar. Ya demişler, niye böyle yapıyorsunuz? Zannediyorlarmış ki kahve içerken mutlaka cübbe giymek lazım. O fotoğraflardan. Cübbe giyiyormuş, kahveyi öyle içiyormuş. Sanki cübbesiz kahve içilmez. Gavur o kadar bize özeniyor. Şu anda bütün dünyanın gavurlarında şark köşeleri, bilmem ne köşeleri. Bizim kılığımız, bizim kıyafetimiz, bizim sarığımız, bizim heybetimiz, bizim cübbemiz. Artık insan, sen bizim ne işimiz var kravatla, ne işimiz var papyonla, ne işimiz var duvakla, ne işimiz var Müslümanlar? Yapmamamız lazım. Ha İbn Ömer'in dediği gibi, galebetnen nisa, kadınlar bize galip geldi. Koca İbn Ömer'in de başına geldi. Ha bu noktada değil, bu derece değil ama kısmen sahabe dönemine göre de orada da bir hadise yaşandı. Kadınlar bize galip geldi. Ama biz daha büyük fitne fesatları önlemek için bazı ehveni şer, şer de olsa ehveni şer tercih olunur kaidesiyle mecelleye göre, usulü fıkha göre neyse bir hesap kitap yaptık. O hesaba göre hareket ettik. Ehveni şer. Ama mahza hayır olsaydı, keşke sırf hayır olsaydı, hiç şer tarafının bir tarafı da en ufak olmasaydı, değil mi? Daha güzel olmaz mıydı? Ama Allah bundan sonrası hayra tahvil eylesin. Onlar da mesut bahtiyar eylesin. Takva üzere yaşatsın. En büyük takva üzere çocuklarını yetiştirmeyi nasip etsin. Damat kıymetli bir kardeşimiz, namazda, abdestine dediler hep şeyh. Şimdi diyor illa hafız olmasını istiyor. Mesela hafızlığa teşvik ediyor onu falan. Güzel. Yani yaşamlar güzel, namaz abdest güzel. Var yani genel manada takvalık var ama bu özelde böyle bir şey işte o gelecek, bu gelecek bilmem. Kim gelirse gelsin. Fakat işte öyle işler oluyor. Fakat biz doğruyu söyleyeceğiz. Hak bundan ibarettir. Bir senesi işte buradan yılbaşı şeyin sohbetini yaptım gittim. Yani ben o kadar bu işte hassasım ki havai fişekler atıyorlardı. İyi ki dışarıda olmamış bizim düğün. Havai fişek de hazırlamışlar. Tam havai fişek, yandık. Dedim iyi ki dedim şey, hava yağmur oldu. Ben bilmiyorum programı, bir şey bilmiyorum. Diyorum ki programınız ne demiyorlar bana bir şey. Programınız ne demiyorlar bana bir şey. Ya geldik o güne kadar arkadaş programınız ne diyorum da program akışı ne? Hiçbir şey diyen yok. Ben bilmeden gittik. Bir şey anlamadık ki program akışını bilmiyoruz. Bir de baksak havai fişek en sevmediğim şey. Havaya atılan para. Küllün haram. Havaya atılan para. Belediye de yapsa haram. Belediye de her şey haram. Havai fişek haram. Bunu al çünkü neden? İsraf haram. Millet eğlensin diye havaya para atılmaz. Poşetlere ekmek koy, bilmem ne koy, fakir fukaraya dağıt.
Böyle bir şey olmaz ya. Ama tabii ki ondan sonra bir hava fişekler atıyorlar. Gecenin 12'sinde işte. Onlar şampanya patlatırlar ya gavurlar falan. Ondan sonra gavurlar derken bizim özenti Türkler de var. Noel şeyinde. Yahu dediler, bayağı bir patlıyor bir yerler, oralar buralar. Baba baba bir bak dediler. Ben de kalktım bir camdan ne oluyor diye baktım. Fişeklere biraz baktım böyle. Ulan sonra estağfurullah ne fişeği ya gavurların Noel'i dedim. Oturdum aşağı. Hala o günahımdan istiğfar ediyorum. Ölene kadar da istiğfar edeceğim. Ben nasıl öyle kalktım da bir baktım. Ne var ne yok diye nasıl baktım? Ve lâ temuttenne ayneyke ilâ mâ metta'nâ ezvâce minhum zehretel hayâtid dünya. Kafirlere dünya hayatının süsü için verdiğimiz öyle cicili bicili yaldızlara sakın gözlerini uzatma diyor Kur'an ya. Nasıl baktım ben hala ondan istiğfar ediyorum. Ben bu kadar bu işte hassas iken nasıl düştüm bu tufaya ya? Ama bunları yine söylüyorum. Efendim biz doğruluktan ayrılmayacağız. Aleyhimize de olsa doğruyu söyleyeceğiz. En necatü fis-sıdkı, kurtuluş doğrulukta ve dürüstlüktedir. Nefsinizin aleyhinize de olsa, ana babanızın aleyhinize olsa, savunmaya geçmeye lüzum yok. Biz yanlış yaptık dersin, Allah affetsin, cemaattan da özür dileriz. Oldu mu? Bu kadar basit. Biz cemaat gelin demiyoruz, gelmeyin demiyoruz. Biz Allah için sofrayı burada kuruyoruz. İlimden nasip olan gelir. Buraya gelmeyen televizyondan dinler, radyodan dinler. Efendim, bu ayrı bir şey. Biz kimse burada cemaat mı geldi gelmedi derdinde değiliz. Ama bizden sebep bir kimse fitneye düşmesin. Bizden sebep bir kimse kötü örnek almasın. Veya kimse babasına, anasına hoca böyle yaptı, sen niye bana izin vermiyorsun diye yanlış bir amele ana babasını zorlarken bizi örnek göstermemesi lazımdır. Bu işler böyle olmaz. Kadınlara mağlup düşme meselesi sahabenin bile başına gelmiş bir hadisedir. Ve lakin Allah Teala bundan sonra bizi galip eylesin. Hakkı uygulatmaya galip eylesin. Amin. Şeriattan, sünnetten zerre kadar ayrılmaktan muhafaza eylesin. İtikatta ayrılmayız. Onda şüphemiz yok elhamdülillah. Ama amelde de tam mutabakat icap eder. Ama işte beşer meselesinden kusurlar, küsurlar oluyor. Rabbim mağfiret eder. Yeter ki biz yanlışımızı itiraf ederiz. Allah'tan af isteriz. Ya Rabbi günah sebep olduksa, bir günah alet olduksa bize affeyle, mağfiret eyle bize, merhamet eyle, acı bize ya Rabbi bize. Amin. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Tabi onların ellerine yine bir malzeme geçiyor. İşte her yönden bir şey tutturabilir miyiz? Hocanın aleyhine itibarını zedeleyebilir miyiz? İşte sizin hocanız böyle, sizin hocanız şöyle. Sizi cemaati benden ayırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Az kalsın soyunacaklar çırılçıplak yani. Az kalsın. Böyle meraklı adamlar ya. Ne kadar uğraşıyorlar benden ya.
Ben de dedim hiç haber değeri yoktur bu işin, bir şey çıkmadı. Allah'tan hapis değerim, oturalım aşağı. Durmadılar ya, kaç gündür devam ediyorlar. Yani kötü niyetle tabii fitne çıkartmak için hareket edenleri Allah havale eyledik. Allah şerlerinden muhafaza eylesin.